Hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber Among Us oynayacağız. Hemen başlayalım. Ben videoyu durdurayım. Arkadaşlar bu arada uzun zamandır video gelmiyordu. Çok ödevlerim vardı. Ve zamanım olmuyordu. O yüzden video, video gelemedi. Şöyle hemen bir şeye girelim. Bir bölüme. Şimdi arkadaşlar ben e, e, karakter Karakter konuşamadım ya. Karakter arkadaşlar oyunu başlatınca ben sizi yap arayacağım. Ar- arkadaşlar şu anda beni attı oyun. Yine başka bir odaya geldim. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, karakter başlatınca ben yine başlatacağım videoyu. Evet arkadaşlar şu anda başlattı ve Imposter'ız ilk şeyden arkadaşlar. Bu arada üç dört tane Türk var. Altları bayağı bir şey. Şu an arkadaşlar görev yapıyormuşuz gibi yapalım. Burada kimse yok, bir dakika. Hemen şurada daha yeni başladık ama bilmiyorum, böyle bir şeyler yaptılar. Ben bir şey yazmayacağım. Kırmızı diyorlar. Hayır diyeceğim. Aslında hepsi Türk ama yine de şey yapacağım. Değilim. Şu anda arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar şunlara bakın. Hep videoda böyle oluyor diye beni attılar ve doğru kişi bendim. Arkadaşlar ben birazdan video durduracağım. Bayağı bir burada durdurma olacak. Başka bir odaya gir. Arkadaşlar bu arada fark ettiyseniz benim petim de burada üzgün üzgün duruyor. Yerim ben seni ya, yerim. Yesim de altımdan düşecek. Olsun. Olsun. Hemen şimdi geliyorum. Arkadaşlar şu anda başka bir odaya girdim. Kırmızı rengi seçecektim. Yok da en güzelleri de bu geldi gözüme. Şimdi arkadaşlar buradan şunu seçeceğim. Petim e, köpek olsun. Hemen skin bu olsun. Çok anlamsız bir şey oldu arkadaşlar, bakalım. Imposter değiliz. Kesin yine beni açacaklar. Çünkü arkadaşlar öyle oluyor. YouTube, YouTube videosunda hep imposter oluyor niye ya? Ondan. Arkadaşlar öyle bir şey yok. Bakın şu an imposter değilim. Ve videodan ilk beni eleyecekler kesin. Kesin bu kesin mesela şu barbar hep beni takip ediyor, bilmiyorum. Hep şeyde görüşeceğim diye herhalde. Bak ya. Bilmiyorum, videoda gözükmek mi istiyor? <gasps> Arkadaşlar şuna bakın.
Ne ara öldürdünüz be? Kim acaba? İngilizler de varmış. Nerede diyorlar? Vallahi neresi olduğunu unuttum ben. Navigasyon diyor barbar. Ne navigasyon? Bilmiyorum, barbar değil herhalde. YouTube'da gözükmek için yapıyor da olabilir. Tamam yazalım, ben değilim diyor. Evet arkadaşlar, şu anda bayağı bir ne diyorlar anlamıyorum. Ben skip veriyorum çünkü hiç kimseden şüphelenmiyorum. Yani e, siyah saf diyorlar. Ben safım zaten. Barbar da saf. Çünkü benim yanımdaydı yani. Ben hiçbir şey anlamadığım için böyle yaptım. Arkadaşlar bu arada adam e, kendisi saf diyor. Kendisi siyah veriyor arkadaşlar. Ben bu, bu, bu şeylerde Among Us'ta arkadaşlar buna Among Us da deniyor. Among Us da diyor. Nasıl istiyorsanız keyfinize göre. Evet bakalım bir görev yapalım. Boş boş geziyoruz burada. Kapanmış. Eyvah. Hadi şuradan çıksak çıkabilir miyiz? Tamam, açılmış. Şu anda arkadaşlar admin'e gideceğiz. Oo. Tamam. Şunu yapmak istiyorum şu an. Evet arkadaşlar yaptık. Hemen şurada eyvah. Nefes tükeniyor. Biz uzayda mıyız? Neredeyiz? Bunu hiç bilmiyorum. Astronot kıyafetleri giymişiz gibi. Abo Zeynep Zeynep Zeynep. Önümüzde öldürüyor ya. Beyaz yazalım hemen. Ee, İngilizler de var. Onlar da oynasın. White diyelim. White öldürdü diyelim. Ah mı? Gördü. Ya bu. Niye beni diyorlar ki, anlamadım. Arkadaşlar biz safız. Şu anda hiçbir şey anlamadım. Bir şeyde impostor oldum. Direkt beni attılar zaten. Zeynep yani gözümüzün önünde öldürüyor. Hemen şuradan kırmızıyı kapalım. Kırmızı kapıldı. Neyse şunu kapalım. Hemen arkadaşlar şapkamızı ne yapalım? Kulaklık yapalım. Petimizi.
Olsun. Dijital bir ortamdamışız gibi. Ve skinimiz de bu olsun. Bence çok güzel oldu. Ne diyorlar? Falan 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 filan. Niye Among Us'ta yaşınızı öğrenmek istiyorsunuz ki? Arkadaşlar bu kez yakalanmayacağız. Bu kez yakalanmayacağız. Bu kez yakalanmayacağız. Söylüyorum size, yakalanmayacağız. Ve YouTube videosundayım demiştim arkadaşlar ben. Küfür falan olur diye belki. O yüzden öyle söyledim. Beni de atabilirler hep YouTube'da öyle oluyor diye. Şimdi bir yalnız bir yere gidelim barbar. Gogo öldürmüş olabilir arkadaşlar. Bu arada fıs fıs diye sesler de geliyor olabilir. Onlar için özür dilerim. Kim? Ne? Arkadaşlar şu anda kim falan filan yazıyorlar. Nerede yazıyorlar? Ben görmedim kardeş. Siyahın yanındaymış dediler ama vallahi bir şey dediler. Gıcık oluyorum. Arkadaşlar şu anda rengimizi hemen kırmızı yapmamız, yapmamız gerek. Kırmızı çünkü daha uyumlu olur diye şey. on bir yaş. Arkadaşlar bazen böyle evde sıkıldığımız için canımız sıkılıyor bazen evde evde. Yani internet, internet ortamından arkadaşlık ediniyoruz. İnternetten de olsa iyi. Yani tabii gerçekteki kadar iyi değil. Şu an bir dakika. Tamam. Değiliz arkadaşlar maalesef, bu son tur olacak bu arada. Keşke son turda da katil olsaydı. Bu barbar hep yanımda geziyor benim bu. Bir dakika, burada bir şey mi var? Ha, tamam. O varmış. Ben şu anda arkadaşlar navigasyona gideceğim. Onlar hallederler diyorum. Şimdi hemen hallettik. Bu arada arkadaşlar ben tabletten oynuyorum. Tabi nereden oynarsanız diye sorarsanız tabi niye soracaksınız? O da var. Bu adam orada çok kaldı. Ben ondan bir şüpheli. Sarılı olandan. Burada varmış. Onlar halleder diyorum. Ben öyle pek şeylere gitmem. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada robotumu gördünüz mü? Görmediyseniz videoyu geriye salıp izleyebilirsiniz. Çok güzel yeşil yanıp sönüyordu. Yeşil kırmızı yeşil kırmızı. Sen burada durarsan onlar görür katili sen sanarlar.
Bakalım kim diyecek. Arkadaşlar şu anda ben kendi kafamda takılıyorum. Öldüm artık, görmüyorlar. Tek katil görebiliyor. Ben bunu arkadaşlar katil görebiliyor dediğim Vent'ten çıktı diyorlar ama kim demiş? İyi bir dakika. Orange doğru. Orange yellow diyebilirim. Bari sensin biliyoruz. Ama o seni suçlayan kişiyi suçla. Olabilir. Yani öyle bir mantık var. Arkadaşlar var diyorlar. Türk Büşra bu sıra. Evet arkadaşlar şu anda videodayız. Şu anda ne yapacağımı bilmiyorum. Öyle oturuyorum. Evet, doğru kişiyi arkadaşlar, doğru kişiyi elediler. Arkadaşlar bu videonun da böyle sonuna geldik. Ee, kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorumlar büyük ihtimal kapalı, kapalıdır. Bu kadar da bay bay.